Duy- duymada sıkıntı var.
Çocuklar da değil, ruh değil.
Bir şey yapmadım. Evet. Ben de fazla yanaşamıyorum. Sıkıntı burada.
Ben koca değilim tabii. Mehmet'e çok şükür. Sen bu.
Teyzem nasılsın? İyi misin?
İyiyim yavrum. Şükür. Çok şükür büyük şükür.
Allah Allah iyilik versin.
Sağ Cümlemize.
Yaşını biliyor musun? Yaşını biliyor musun?
Bilmiyor.
Kaç oldu teyzemizin şu an? Kaç yaşı? Teyzem nasılsın? İyisin. Her şey yolunda.
İyiyim. Şükür Cenab-ı Allah'ım.
Yasağa uyduk değil mi?
Yatağa diyelim, yatak diyelim de.
Yok, yasak yasak. Yasak, evde kaldık ya virüsten dolayı.
Hı.
Maske takıyoruz. Maske takıyoruz ya.
Hı.
Evimizden dışarı çıkmadık değil mi? Veya buradan dışarı çıkmadık.
Ya ya çıkmıyor.
Ama bugün çıkabilirsin.
Çıkmadım.
İçişleri Bakanımız şeyi serbest bıraktı bugün dört saat.
Tamam. Sağ olun. Allah razı olsun.
Gitmek istediğin bir yer var mı?
Hiçbir şeyim şey.
Hayır, bugün gitmek istediğin, görmek istediğin bir yer var mı?
Hayır, bir yerim yok. Bir çocuk.
Bugün ee, her gün anneler günü.
Ha.
Ee, anneler bizim, bizim için, hepimiz için çok önemli.
Tabii.
Anne olmasaydı zaten insanlık olmazdı.
Tabii.
O yüzden e, cennet annelerin ayakları altındadır diyor Peygamberimiz.
İnşallah.
E, bugün de e, bütün dünyada ve Türkiye'de de Anneler Günü olarak kutlanıyor. E, Anneler Günü'nüzü e, kutluyoruz hepimiz. E, size sağlıklı uzun ömürler diliyoruz.
Sağ olun, var olun.
E, Ramazanınızı kutluyoruz. İçişleri Bakanımızın ve valiliğimizin gönderdiği hediyeler, tamam.
Tamam.
Bunları size takdim ediyoruz.
Tamam.
Hamdolsun iyi.
Yavaş.
Sizler gördük daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
Allah cümlemize.
Teşekkür ediyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ramazanınız kutlu olsun.
Sağ olun.
Uzakta kalmamız gerekiyor.
Uçağın, uçağın önünde aynen güzel olur.
Ee, şunun için sordum onu. Ee, ilk defa altmış beş yaşında, uzun zamandan beri ilk defa altmış beş yaşının üzerindeki kişiler bugün on bir
Hep bekliyoruz. Ee, geldiler.
Evet.
ile üç arasında dışarı çıkma izni verdi bakanlığımız.
Evet.
O yüzden e, tabii yine kalabalık ortamlara çıkmayacağız.
Tabii tabii.
E, bugün yine pazar var. Pazara gitmeyeceğiz. Kalabalık yerlerde bulunmayacağız.
Yok ben zaten sıkılmıyorum da hiç gitmeyi de düşünmüyorum bir yere. <laughs> Yani Allah.
Başkanımız burada. E, Cumhuriyet Başsavcımız burada. Hepimiz buradayız.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bunlar, bunlar da küçük hepimizin ayarladığı, birlikte ayarladığımız küçük hediyelerimiz.
İnşallah.
Allah inşallah uzun ömürler inşallah.
Allah'a emanet.
Anneler günü.
Oldu hadi. Sağ olun.
Hayırlı günler hocam.
Sağ olun, sağ olun.
altmış yedi.
altmış yedi. Ee, Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
İnşallah.
Bugün e, sizler için iki, e, iki şekilde özel gün. Bir, Anneler Günü olması nedeniyle.
Bir tanesini bana verir misin?
İki, e, uzun zamandan beri salgın hastalıktan dolayı dışarı çıkamıyorduk. Bugün ilk defa dışarı çıkmış olacağız.
Bakalım da yazmışım işte.
Belki kapımızın önüne e, çıkıyormuşuzdur ama e, tabii dış alana çıkamıyorduk.
Önüne oturunca aydınlatacak.
E, bugün saat on bir ile üç arasında dışarı çıkabilmiş olacağız. Sizin yapmak istediğiniz, e, bir yere gitmek istediğiniz bir yer varsa bizler de sizleri götürebiliriz. Size takdim ediyoruz bütün arkadaşlarımızın adına.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassayna insane hamaletu ummuhu kurhan ve vehebna lehu en işkur li ve livalideyk ileyyel masir. Biz insana, annesine, babasına iyi davranmasını tavsiye ettik. Dönüş banadır. Bana ve anne babana iyilik et buyuruyor Rabbimiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın. Ne var ne yok?
Kaymakam Bey, belediye başkanımız.
Konuştuk geçen, hatırlıyor bizi.
Yok yok yukarıda, yukarıdan görmedi ya sizi. Yukarıda.
Çocuklar bana soğuk açarlar. Ne filan yer nerede filan yere gösterin. Bu da bir hastalık yani. Gezelim görevliler.
Şeyde yirmi üç Nisan programında e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Bucak'a geldiğini e, anlatmıştın değil mi?
Efendim?
E, Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi üç Nisan programı yaptık ya. Bu programda Atatürk'ün Bucak'a geldiğini, kalabalık içerisinde ben de varım demiştin.
Hı hı. Bu da kahvelere geldi. Biz de buradan yürüyerek karşılandık. Antalya'ya gitti.
Sen e, şu an bizi gördüğün gibi bizzat gördün değil mi?
Evet.
Anlatabilir misin o bir anı şey var mı aklında kalan kısmı?
Şimdi o zamanlar neyse Amerika'nın bozma arabalarıyla geldiler. İlk arabalarda. Öyleydi yani.
Sahibi oluyor. Sonuçta bir nesil meydana geliyor. Diktiğimiz fidanlar da inşallah oradan e, saçılan fidanlarla, çoğalan fidanlarla orası inşallah ormanlık olacak.
İnşallah büyür. İnşallah.
Ve sizlerin e, adınızı daima e, annelerimizin adına diktiğimiz fidanlarla beraber yad etmiş olacağız.
İnşallah. Amalar, anneler günü anılacak.
Evet, amacımız o.
Evet. Sizler de ararız arkamızdan, sizler hep de gel.
Tamam. Bizim buraya diktiğimiz fidanın şey sertifikası. Şunlar da Anneler Günü adına, bütün arkadaşlarımızın adına e, sizlere takdim ediyoruz. Anneler Günü'nüzü tekrar. Bunlar da yine size küçük hediyelerimiz.
Teşekkür ederim.
Şey yapalım. Allah razı olsun. Sağ olasın teyzem. Allah sana sağlıklı uzun ömür versin.
Cümlemizde, cümlemizde, Türkiye'mizde.
Ardından devletimize, milletimize daima dua olsun.
Türkiye'mize, devletimize, milletimize her zaman dua et. Şöyle mesafeli e, şey, şey yapabilir. Allah razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ederim.
E, Allah sana sağlıklı uzun ömürler versin.
İnşallah, inşallah.
yirmi dokuz Ekim'e.
Allah belli olmaz.
Tabii nasip ama
Sıhhatim olursa olabilir.
Sağ olduktan sonra.
Sağlık olsun, sağ olun, var olun. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederim yine.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sizler de Türkiye'mizde, çocuklarım da sağ olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.